Bakın Rabbime hamdolsun. Her hafta şükürler olsun ülkemizde özgürlük vardır. Dini hassasiyetleri olan insanlar olduğu için bize bu özgürlüğü verdiler. Uzun bir İslam düşmanı iktidardan sonra İslami hassasiyetleri daha iyi olan, yeterli değil ama daha iyi olan bir iktidar sebebiyle Rabbime hamdolsun her hafta İslami, ilmi toplantılar yapabiliyoruz. Muhammed Aleyhisselam'ın ilmini insanlara aktarabiliyoruz. Ve gençlerimizi o pis yollardan, o iğrenç tuzaklardan, teröristlerin, ajan faaliyetlerin tuzaklarından çekip almaya çalışıyoruz. Senin de bu davada bir desteğin olması lazım gelmez mi? Nasıl destek olacağız hocam? İlmi olarak kendini geliştireceksin. Kimse senin paranı istemiyor, merak etme. Kendini geliştir. Her hafta şu ilim meclisine gelirken birisinin koluna gir, getir. Halı sahaya giderken hatırını kullanıyorsun, götürüyorsun. Meyhaneye maç izlemeye giderken götürüyorsun. Sinemaya götürüyorsun. İçkiye, kumara götürüyorsun ama Allah yoluna koluna girip bir adamı getiremiyorsun. Hatırını kullanamıyorsun. Burada pasif Müslümanlık yok mu? Dua edeceksin. Allah Teala bu insanlara kendi dergahlarını, kendi medreselerini yapabilmeleri için kuvvet versin, güç versin. Ki hoca yetiştirsin bu adam, hamdolsun insanlara İslam'ı tebliğ ediyor ama bir şey daha yapması lazım. Bu adamın kendisi gibi İslam davetçileri, hocaları yetiştirmesi lazım. Bu adama dua etmeniz lazım gelmez mi? Bu adam gibi bir adam olmanız lazım gelmez mi? Kimse sizden para istemiyor. Ama çalışman gerekiyor Müslüman kardeşim. Söylüyor.